Evet, yavaş yavaş besilerimiz kesime gelmek üzeredir. Şu an 38 civarında et kesimi. Lakin yeterli bir miktar değil. Çünkü bu hayvanları biz çok zamanda yüksek aldık. Yüksek aldığımız gibi bizim o dönemlerde bunları, hayvanları beslediğimiz dönem zarfı içerisinde çok fiyatlar yüksekti yemin. Yani rasyonu biz çok fazla yüksek maliyete yapabildik. Hayvanları bu hale getirebilmek için. Bu da zaman aldı. Bunun yanında dediğim gibi işte şu an 38 gibi fiyatlardaki herhangi bir fiyatlara buna yakın bir fiyatta kesildiğinde hayvanlar bize bu zaman zarfı içerisinde, bir yıl zaman zarfı içerisinde herhangi bir kar getirmemiş olacak. Yani ne zarar ne kar. O durumdayız. Gerçekten hiçbir ekmek yemeyeceğiz. Bir senelik baktığımız emek sadece yanımıza kar kalabilecek diyebilirim. O sebepten dolayı Ramazan ayında özellikle hayvanlar genellikle her zaman et fiyatları yüksel. Lakin bu yıl nedense yüksemiyor. Koronadan dolayıdır büyük ihtimalle. Çünkü lokantalar, işte ne bileyim et sektörünü olduğu hemen hemen her sektörde et şu an tüketimi azaldı. Sadece evlerde et tüketimi <laughs> neredeyse açık. Lakin diğer zamana göre işçiler, yani insanlar çalışması koronadan dolayı azaldı. Birçok insan belki işten çıkarılmıştır, bilmiyorum ama böyle bir durumlar da var. Bu sebepten dolayı hayvanlar dediğim gibi insanlar fiyatları, et fiyatlarını almakta biraz zorluk çekiyor bu sene. Çünkü herkes güzel paralar kazanamadı gerçekten. Allah yardımcıları olsun onların. Biz de hani mağdur olmamak için bir tık daha açıkçası yüksek istiyoruz. Hani diyorlar insanlar 30 işte etin kilosu 80 lira 90 lira. İyi de biz 80-90'a satmıyoruz. Burada aracılar, işte kasaplar, lokantalar vesaire sektörler kazanıyor. Bizim kazandığımız burada şu an 38-40 lira. Olmadı bile. 40 lira bile belki hani şükür diyebileceğimiz belki bir yer olur. Hani zarar etmedik şükür deriz. Ama şu an ben çiftçilerin böyle nabzını ölçtüğümde çiftçilerin nabzının hemen hemen hepsinin 45'leri görmesini istiyor. Hatta 45 olmadan kestirmeyiz diyen birçok çiftçi var. Burada hani bir hayvandan tutun 50-60 hayvana kadar, 100 hayvana kadar olanların hepsi böyle diyor. Çünkü onlar da haklı. Gerçekten büyük emekler, büyük fiyatlar, büyük bedeller verdiler. Bu hayvanlara bir yıl boyunca bakmak herkesin harcı değil. Bunu en fazla hani derler ya, ağzı yanan ya da benim gibi düşen insanla konuşalım diye, gerçekten öyle.
Anca bunu çiftçiler anlar. Gerçekten şu anki bulunduğum ortamdaki koku bile hani birçok şehirlinin çekmeyeceği kokular. Ki biz bu kokuyu sadece hani çekmiyoruz. Gerçekten elimize değiyoruz, içine girip çıkıyoruz, yeri geliyor içine düşüyoruz, kalkıyoruz. Hepsini gerçekten yaşıyoruz. Böyle bir dönem zarfı içerisinde çiftçiliğin zor olduğu dönemlerde hani biz de gerçekten bu kadar et fiyatının düşük olmasını istemiyoruz. Ha derseniz ki bu YouTube kanalında bu videonun ne işi var? Açıkçası sohbet amaçlı çekmek istedim. Bu tosunların daha önceki YouTube kanalında birkaç daha fotoğrafları, videoları var. Aradaki farkı görmenizi istedim. Evet, her hayvan etlenmiyor. Rasyon ne kadar bakarsan bak, şu hayvan gibi mesela bu hayvan etlenmedi. Yani istediğimiz performansları hiç görmedi ama şükür kestirsen bile hani ne yapalım? Ölmezse daha iyi yani. Ölse Allah göstermesin. Çok daha büyük zararlar edecek. Şükür. Bakalım bizim fiyatlarımız kaçtan kesilecek bu sene etlerimiz. Dedim ya, bu video birazcık da sohbet amaçlı olsun dedim. Sıkılmıştım. <laughs> Hem bir baktım bir sürede de kanalda herhangi bir video yok. Buraya bu videonun altına sizler de fikirlerinizi, görüşlerinizi yazabilirsiniz. Hatta şunu istiyorum arkadaşlar sizlerden. Hangi şehirden izlediğinizi ve bu videoyu izlerken kaç yıl olursa olsun bu videoyu 5-10 yıl sonra bile izleseniz sadece sizden istediğim şudur ki şu anki bulunduğunuz bölgenin et fiyatı, kasaptakini bahsetmiyorum, haberiniz olsun. Şu anki kestirseniz ne kadar fiyata kestiriyorsunuz? Bunu gerçekten şu an çok merak ediyorum. İleride bir gün 5-10 yıl sonra bakalım belkiler 80'ler, 90'lar, 100'leri görecek belki et, kimse bilmiyor. Enflasyonun yükselmesine göre değişebilir. Çünkü zamanında hayvanlar biz geçen yıl biz yani bir önceki kestirdiğimiz hayvanları 28'lerden kestirmiştik. İlk kestirdiğimiz ilk pado. Sonra 35'e kadar çıktı. Hatta 38'e kadar çıktı ama biz 38'i kestiremedik. O dönemde hayvanlarımız yoktu. Biz 35'ten kestirmiştik bütün hayvanlarımızı. Şükür elhamdülillah 28 olanlar doğru para kazandırmadı. Şu anki tam durum açıkçası. Hani burada şu an 38'den nasıl kestirince doğru düz para kazanılmıyorsa 30 işte 40'ları 45'leri nasıl bekliyorsak şu anki durumda da aynı. O zaman 28'den kestirdiğimizde ne zarar ne kar durumundaydık. Belki ufak belki bir zararımız bile olmuş olabilir. Ama daha sonra 35'i kestirdiğimizde şükür ettik. Hani dedik ki güzel oldu. Hani bir senenin az olsun emeğini alabildik dedik. Şu anki hayvanlarda da bakalım ne kadar alacağız.
Bu hayvanları aşağı yukarı biz 6000 civarında ortalama almıştık. Zaten bu hayvanların toplu aldık. O yüzden içinde bozuk olan hayvanlar, mesela biraz önceki o sarı şu köşede görünen bize bakan, onlar şu an sıkıntılı. İşte bakalım rasyonlarımızı yaptık. Yem aldık. Allah'tan kaba yemlerin birçoğu bizim kendi ürünümüzdü. Hani kendimiz bir taraftan ziraatçılık da yaptığımız için oradan olsun biraz olsun maliyetler az. Ama tabii ki bu bir kar kazandırıyor diye diyemezsin. Çünkü sen bunu satsan daha yüksek maliyette zaten kaba yemi de satacaktın. Hani o sebepten rasyonu ben ucuz aldım, rasyonu çıkartayım, kaba yeme hiç para vermedim diyemem. Çünkü ben onu ürettim. Onun da satsam oradan bana işte bilmiyorum bir miktar para gelirdi. Bunun yanında arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz, sohbetimi dinlediyseniz veteriner hekim, veteriner tekniker ve veteriner teknisyen veyahut da veteriner hekimler için bir tane WhatsApp kanalımız var. Bu kanala üye olabilirsiniz. Burada artık hani böyle ticari isim veyahut da ticari isimden daha çok direkt etkenleri konuşacağız. Etken maddelerini konuşacağız. Direkt hastalıklara daha çok yoğunlaşıp bilgi alışverişi bulunacağız. Mesela kendi çiftliğimizde bir hayvanımız hastaysa onlara yönelik ayrı bir bilgi vereceğiz arkadaşlar. Bu zaman zarfı içerisinde dediğim gibi bunu altına mesela yorum yazıyorsunuz. Diyorsunuz ki beni de gruba al, beni de işte kanala al. Tamam. Lakin sizden bir şey daha istiyorum. Oraya al dediğinizde alamıyorum. Çünkü sizin ekleyemem, numaranız yok vesaire. Telefon numaranızı da yazmayın. Bu YouTube kanalının yani videoların altına. Şu an için arada ben zaten paylaşıyorum. Veteriner.dunyasi diye bir tane Instagram hesabımız var. Bunun altına ben onu da linkini bırakırım. Videonun altına linki. Oraya tıklayıp kanala hem abone olun. Direkt Instagram kanalımıza. Hem de oraya direkt deyin ki işte ben şu üniversitede okuyorum, şu sınıftayım vesaire. Kanala abone olmak, işte WhatsApp kanalına girmek istiyorum. Bilgi alışverişinde bulunmak istiyorum diye katılırsanız daha güzel sizlere yardımcı olurum. Çünkü dediğim gibi bu kanalın videoların altına işte diğer arkadaşlarımız, dostlarımız ya da meslektaşlarımız yazıyor ama doğru dürüst hani ben kimseyi kanala vesaire WhatsApp'a alamıyorum. Bu sebepten dolayı bilginiz olsun. Ulaşabileceğiniz adres olarak Veteriner Dünyası'na iletişime geçin. Oraya numaranızı bırakabilirsiniz. Telefon numaranızı oraya bıraktıktan sonra bay ya da bayan hiç kimse fark etmez zaten. Orası bir meslektaş bir sayfası olacak. Türkiye'nin hemen hemen her noktasında, her kıtasında olabilir. Amacımız bilgi alışverişi. Farklı sohbetlere herhangi bir arkadaşımız geçerse zaten direkt gruptan çıkarılacaktır. Öncelikle onu da bilmenizi isterim. Öyle.
Bu kanalı bu zamana kadar videoyu buraya kadar dinlediyseniz lütfen sizlerden zahmet videoyu beğenin, altına yorum yazın, paylaşın. Diğer sosyal hesaplarınızda mutlu olurum. İlginiz ve alakanız için tekrardan teşekkür ederim. Bugünlük videomuz burada sonlanacak. Bir sonraki videoyu yarın bu hayvanların şu an yerine gelecek hayvanları çekeceğim. Değil mi dostum? O videolarda hayvanları, diğer hayvanları da görürsünüz. Aşılama programlarını paylaşmaya devam edeceğim. Tamam dostum. Size de arkadaşın selam var. Onu demem istiyorum. Hepinize Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.